İyi günler değerli izleyiciler. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu EkoTürk T V'de ben Cenk Akyoldaş Yatırımcı Soruyor programıyla sizlerle beraberim. Son gelişmeleri değerlendireceğiz. Konuğumuz e, Tonguç Erbaş olacak. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Bey merhabalar.
Merhabalar Cenk Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar size de.
<laughs> Sağ olun. Ee, zorlu bir seçim sürecini atlattık. İki turlu. Piyasa oldukça dalgalandı. Ee, Borsa İstanbul tarafı, e, dolar tarafı da öncesinde. Ama bunlara gelmeden önce biraz yurt dışından gelmek istiyorum. Amerika tarafından sonuçta e, biliyorsun e, önümüzdeki günlerde F E D toplantısı var. on üç on dördünde gerçekleşecek ve son gelen verilerle birlikte güçlü bir e, ekonominin hala masada olduğunu ve yapışkan bir enflasyondan da bahsettiğimizi görüyoruz. Sabah saatlerine düşen haber ajansının bir haber başlığı vardı. BlackRock'ın icra kurulu başkanı Larry Fink tarafından yapılan açıklamada enflasyonun yüksek olduğunu, kalıcı yapışkan olduğunu, Fed'in önümüzdeki dönemde iki ila dört tane daha faiz arttırımıyla sonuçlanması gereken toplantılar yapması gerektiğini söyledi. Ee, bu hafta tarım dışı istihdam verisinde geri çekilme bekleniyor. Bugün A D P'yi bekliyoruz. Ee, ne dersiniz bu noktada? O, orada sıkıntı devam edecek mi? Bütün piyasanın beklentisi işte burada artık e, ya durur ya son toplantı, son faiz arttırımı yapar, yılın geri kalanında sabit kalır diye bir söylem vardı ama yavaş yavaş bu algının değişmeye başladığını görüyoruz.
Evet, şimdi e, bundan altı ay önce, hatta bir sene de diyebiliriz. Yani F E D faizleri arttırmaya başladıktan sonra dahi e, daha öngörülebilir bir F E D olduğu <clears throat> ve son dönemde biraz daha bu öngörülebilirliğin ortadan kalktığını söyleyebiliriz. E, bunun nedeni de aslında geçen sene mesela Amerika için daha e, resesyona yakın e, ve aslında enflasyonun da daha hızlı düşebileceğine dair e, bir beklenti vardı. Yani biz e, yeni yıla başlarken <clears throat> hatta buna dair Ocak ayında gelen yurt dışı raporlarda da e, bu küresel büyümeyle birlikte Amerika'daki büyümenin de e, çok düşük kalacağı yönünde işte küresel bir resesyona kadar gidebilecek, yüzde iki buçuğun altında bir küresel büyümenin hani teknik olarak bir resesyona işaret edebileceği gibi bir görüş hakimdi. Ama e, aşağı yukarı işte beş aylık süreçte e, kısmen enflasyon bana kalırsa beklendiğinden daha hızlı düştü. E, büyüme de beklendiğinden biraz daha güçlü kaldı. Bunu Amerika için konuşuyorum. Hani F E D özelinde e, konuya girdiğimiz için. Ama e, son dönemde e, özellikle son on beş gün içerisinde buna biraz Avrupa'yı da dahil etmemiz gerekiyor. Tekrar o resesyon endişeleri ve e, enflasyonun söylediğiniz gibi daha kalıcı olma noktasındaki görüntüsü e, o hızlı düşüş sonrasında tekrar gündeme geldi. E, bunları niye söylüyorum? E, daha önce F E D'in belli bir noktaya kadar faiz arttırıp, hatta bir önceki toplantıda hemen Eylül'de faiz indirimine gidebilir. Sonra bunu sene sonuna, e, daha sonra yılbaşına tekrar e, çekilen bazı böyle zaman aralıkları oldu açıklanan verilere göre. Ama şu an sizin söylediğiniz gibi enflasyonla büyüme arasında bir karar vermeye ve bu kararı verirken de geçen toplantıda Powell da çok net söyledi. Her toplantıda gelecek data setine göre bir değerlendirme yapmaya yönelen Fed var. Dolayısıyla e, ne zaman faiz indirimine doğru gideceği veya ne, ne kadar daha faiz arttıracağı noktasında Fed üyelerinin de biraz kafası karışmış durumda ki e, aslında bu noktasal grafiklerdeki değişimleri, yani ileriye dönük Fed üyelerinin beklentilerindeki değişimlerle, örnek veriyorum bu borç tavanı esnasındaki Fed üyelerinin beklentileri ve bunun e, para politikasına etkileri çok değişkenlik gösteriyor. Dolayısıyla e, şunu söyleyebiliriz, rüzgar kısmen o iyimserlik havasından, yani büyüme daha iyi, enflasyon da daha hızlı aşağı düşecek e, rotasından son on on beş gün içerisinde aşağı yukarı biraz değişmiş gibi duruyor. O açıdan e, on dördünde tahmin ediyorum Fed e, faiz arttırsa da, pas geçse de e, piyasa için çok sürpriz olmaz.
E, bağlanacak mıyız? Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tonguç Bey, e, kusura bakmayın, Y S K Başkanı açıklamaları vardı. Hemen ona gittik. E, biliyorsunuz sonuçlar açıklandıktan sonra Cumhurbaşkanı'nın yemin etmesiyle ilgili süreç başlıyor. E, muhtemelen Cuma günü yemin edecek diye beklenti var. Cumartesi günü de kabine herhalde ilan edecek diye de böyle bir e, takvim e, beklentisi piyasada haiz. E, bunlara bakacağız. İsterseniz e, zaman kaybettik, yurt dışında, e, yurt dışından içeriye doğru gelelim. E, içerideki gelişmeleri de biraz değerlendirelim. Dün büyüme verisini gördük. E, büyüme verisi tarafında beklentilerden yukarıda bir rakamla karşı karşıya kaldık. yüzde dörtlük bir rakam. E, daha önceki yurt dışı yabancı kurumlarının yapmış olduğu Türkiye büyüme tahminlerinde bu yıl, yıla yönelik aşağı yönlü revizyonlar geliyorlardı. Ama bu veri sonrasında herhalde yukarıya doğru tekrardan bir revizyon gelecek mi? Onu yakından takip ediyor olacağız. Bu konudaki görüşleriniz nedir? Bir de seçimler sonuçlandı. İşte piyasada bir rally var. Bir de e, işte Mehmet Şimşek söylemleri, Ekonomi Bakanlığı'nın e, başına, ekonomi başına geçeceği söylentisi var. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ayrılacağına dair spekülasyonların olduğunu görüyoruz. Bunları bizim için değerlendirir misiniz? Bu makro ihtiyati tedbirlerle yürütülen ortodoks çerçevedeki politikalarında e, anortodoks politikaların ortodoks politikalara evrilme ihtimali olabilir mi? Öngörüleriniz nelerdir?
Evet Cenk Bey, önce hemen biraz önceki bu F E D meselesini tamamlayayım.
Hı hı.
Ee, sonuç itibariyle özetlemeye de tam çalışırken kesilmişti. Ee, bu süreçten sonraki her toplantıda enflasyon ve büyümeye dair e, o aralıktaki, o kırk kırk beş günlük aralıktaki verilerin hepsi bence Fed'in e, atabileceği adımların çok daha netleştireceği bir dönem.
ve çok öngörülebilir bir F E D e, olmaktan biraz daha uzaklaşabileceği bir döneme girdik. Şimdi içeriye baktığımızda büyüme tarafı yüzde dört, e, beklentilerin üzerinde. Detaylarına baktığımızda az çok hala biz içerideki hane halkı harcamalarının e, bir nebze tabii deprem, maalesef o üzücü depremin de o çeyreklik e, alan içerisinde Ocak, Şubat, Mart aylarına denk düşmesine rağmen kamunun e, daha önceki dönemlere göre biraz daha büyüme içinde etkisini görüyoruz. İhracatın keza e, yavaşlama eğilimi gösterse de büyüme içindeki payı e, hala bizim ekonomik modelimiz içerisinde devam ediyor. Yatırımlar kısmı da e, var. Şimdi bu dört bacaklı bir büyüme modeli ama burada hala inşaat, tarım gibi daha önce güçlü olduğumuz özellikle inşaat gibi başlıklar e, biraz daha geri planda kalmaya devam ediyor. Önümüzdeki dönemde e, işte kabinenin ve ekonomik programın belki revizyonların açıklandığı bir e, çeyrek için bakarsak özellikle üçüncü çeyrekten sonra ikinci çeyrekte kısmen e, biraz daha bu seçim atmosferi içinde geçiyor olacak. Belki inşaat tarafındaki hareketliliği, biraz piyasanın yavaşlaması e, için hane halkı harcamalarının kısmen zayıfladığı ama yüzde dört ile beş arasında yeni bir bilinmez gelişme olmazsa Türkiye'nin bu yılı da büyüme tarafında tamamlaması söz konusu olabilir. Tabii burada e, üçüncü ve dördüncü başlıklar sizin sorduğunuz işte kabine şekillenmesi, Mehmet Şimşek'in durumu, e, politikaların ne yöne doğru değişeceği tarafında bu büyüme noktasındaki e, beklentileri çok net etkileyeceğini düşünüyorum. E, seçim sonrasında da şöyle bir durum var. Niye kabine önemli? Çünkü biz hep diyoruz ki seçimde tabii ki meclis çoğunluğu ve Cumhurbaşkanı'nın aynı tarafta olması bence en iyi senaryoydu ve o gerçekleşti. E, Cumhurbaşkanı adayından bağımsız olarak. Ve bu gerçekleştikten sonra da yeni yol haritasında kimler görev alacak ve bu görev alacak kişilerle Sayın Cumhurbaşkanımızın da yap- yaptığı ve yapacağı açıklamaların çok daha önemli olacağını konuşuyorduk. Burada Mehmet Şimşek'in tabii ki bu revizyonlar içerisinde e, adının daha çok ön plana çıkması, Sayın e, Şimşek'in daha önceki e, yaptığı bir e, yani hem ekonomik politikalarla ilgili beklentisi hem görev aldığı süredeki ortaya koyduğu güven ortamı e, burada bir e, ön planda kalabileceğini, bunun bir pozitif etki yaratabileceği gibi bir beklenti var. Bunun olma olasılığı bana kalırsa yüksek gibi gözüküyor. Ama diğer bakanlıklar, diğer kurullarda görev alırken burada yeni yol haritasının son bir buçuk seneden ne kadar değişebileceği, burada büyüme ve enflasyonu hangi başlıklar altında e, iyi bir şekilde yönetebileceğimiz noktası ön plana çıkıyor. Dolayısıyla burada kişiler de önemli ama bence söylemlerin de o kişiler kadar önemli olacağı bir döneme doğru giriyoruz. Bunların hepsini bir araya koyduğumuzda borsanın performansı zaten e, son beş ay içerisinde, neredeyse dört buçuk ay içerisinde e, aşağı doğru e, meyilli diyebileceğimiz ve trendin geçen seneye göre biraz daha özellikle yan hisselerde çok net bir şekilde aşağı döndü. yüzde elli geri çekilme yaşayan hisselerin olduğu veya daha yüksek seviyelerde bir endeksten, ki endeksin bu seviyelerde olması hala endeks içindeki hisselerin çok e, güçlü görüntüsünün devam etmesi birçoğunun kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bir hacim artışına ve bir pozitif beklentiye doğru bizi yöneltti. Burada iki şey olabilir. Birincisi, kabine açıklanır, söylemler e, gelir ve burada biz beş bin üç yüze doğru bir yöneliş olur. Ama buradan sonra e, biraz bekle gör politikasıyla belki borsa dört bin sekiz yüz beş bin beş yüz aralığında yaz aylarında dinlenebilir. Ya da ikincisi, ya bu rüzgarla birlikte e, yeniden beş bin yedi yüzün üstüne bir rally ile yedi bin sekiz bin aralığına gidilir veya bu birkaç ay beklendikten sonra özellikle yıl sonuna doğru yurt dışının da bir pozitif etkisi, e, Türkiye'ye gelebilecek fon akışı e, dolaylı ya da doğrudan e, bir nadas dönemi sonrasında tekrardan piyasayı canlandırırsa o zaman o beklentinin sonrasında ikinci çeyrek bilançoları ile birlikte belki Ağustos-Eylül aylarından sonra o ralliyi yaşayabiliriz. E, üçüncü ve az e, şansı olduğunu düşündüğüm seçenekse e, kabine değişikliği, söylemler buradan piyasanın çok e, kayda değer bir gelişme görmediği, sonuçların da çok netleşmediği ve borsanın dört bin beş yüz beş bin beş yüz arasında beş altı aylık bir yatay bantta alternatif piyasalarda getirilerin de yüksek kalmasıyla birlikte bir dönem geçirmesi. Ama ben e, daha çok için ikinci seçenek e, beş bin üç yüzler, beş bin beş yüzler hareket sonrası bir yataylık birkaç ay, ondan sonra yıl sonuna doğru bir e, yeni zirvenin görülmesi ihtimalini şu an için daha yüksek bir beklentiyle e, karşılıyorum açıkçası.
Ne diyorsunuz? E, sonuçta baktığımız zaman enstrümanlar arasındaki geçişkenlik önemli. E, o kur tarafında da e, bir yığılmanın olduğunu söylemek mümkün. K K M'de de ciddi bir şekilde e, paranın kümelendiğini. Oradan bir yani sonuçta borsanın yukarı yeni zirve oluşturabilmesi için yeni bir akış, akıma ihtiyacı var. Para girişine ihtiyacı var. Bu kaynak hangi enstrümandan gelebilir sizce?
Şimdi bütün bu konuştuğumuz yeni dönem içerisinde kur korumalı mevduata bir alternatif ürün olacak mı? Birincisi bu. Hani döviz tarafına yönelme noktasında bizim yüzde altmış beşlik bir e, liralaşma politikası sonrasında T L mevduata dönüş hedefimiz vardı. Buna çok yaklaştık. Ama burada artık enflasyonla mücadele noktasında kur üzerinde de e, belli bir en azından e, güç oluşturulması gerekiyor. Burada yeni bir ürün çıkacak mı? Bu önemli. İşte Merkez Bankası'nın tekrar bir e, aralıklarla, yani böyle bir bant aralığında faiz politikası izlemesi veya faiz politikasında belli değişiklikler yaparak biraz piyasayı soğutması gibi bir seçenek olabilir. E, bir üçüncüsü de bütün bu atılan adımlar sonrası cari açık ve rezerv erimesinin önüne geçecek içeriden ve özellikle dışarıdan yatırımcıların fon akışının buraya sağlanması olabilir. Şimdi bu başlıkların hangilerinin ne kadar e, kayda değer bir şekilde e, olacağını bilemediğimizden bunları kademeli düşüneceğiz ve yaz aylarının da biraz bu nedenle yatay geçeceğini düşünüyorum. E, dolayısıyla e, nereden para gelir borsaya? Zaten içeride beş milyona yakın yatırımcı var ama bu yatırımcılar mevduattan, kur korumalıdan e, ve özellikle işte altın, döviz gibi ürünlerden buraya geçmesi için o politika değişikliklerinin o ürünlerdeki getirileri önümüzdeki dönemde sınırlayacağını ve borsada daha fazla getiri olacağına inanmaları gerekiyor. Ee, dışarıdan bir yatırımcı gelmeyecekse kesinlikle buralardan oluşabilecek bir getiri sonrası kar realizasyonu borsaya akabilir. Ama o da bize sadece yatay bir piyasa verir diye düşünüyorum. Ee, eğer yabancı yatırımcının buraya ilgisi artarsa zaten o zaman senaryo e, beklediğinden de çok iyi bir pozitif döngüye girebilir. Ama yabancı yatırımcı da piyasa stabilitesi, e, bazı kendini güvende hissedeceği bir yatırım ortamı için başlıklar istiyorlar. İşte bu alanlarda da işte hukuk olabilir, ekonominin e, dengelenmesi adına olabilir. Başlıkların açılıp açılmayacağını önümüzdeki hafta göreceğiz. Dolayısıyla e, atılacak adımlardan benim şu anda şu piyasadan borsaya para gelebilir deme durumu çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Ancak e, o söylemlerin netleşmesi sonrası şimdi buradan para girişi borsaya olması daha muhtemel diyebileceğimiz bir üç dört günümüz var herhalde veya bir haftamız var. O açıklamalar gelsin, o politikalar sonrası bunu değerlendirmek daha doğru. Ama şu şartlarda mevcut yatırımcıların e, pozisyon aldığı e, portföylerdeki e, kenarda duran T L'lerin buraya gelip e, biraz da para girişinin olduğu bir borsa var. E, dolayısıyla bu sınırlı da kalabilir diye düşünüyorum.
Peki e, demin yabancı yatırımcılardan bahsederken işte Mehmet Şimşek faktörünü de daha öncesinde de değinmiştiniz. E, Mehmet Şimşek faktörü devreye girdiği takdirde yabancı yatırımcıların e, ilgisi nasıl olur? Daha önce bir Naci Ağbal, Lütfi Elvan e, macerası yaşanmıştı. E, orada çok hızlı bir e, yabancı yatırımcı girmesi olmuştu ama peşinden beş altı aylık bir süre zarfında Naci Ağbal'ın görevden alınmasıyla birlikte ciddi bir tersine de akımın yaşandığını görmüştük. Ne dersiniz bu noktada e, Sayın Cumhurbaşkanı bu yeni politika eğer böyle bir sinyal oluşursa ne kadar e, kontrolü Mehmet Şimşek'e verebilir?
Şimdi çok güzel bir soru. Ee, Sayın Mehmet Şimşek'in e, aslında bir görev alması ekonomide bir dengeleyici unsur olacak mı sorusunu da beraberinde getirmeye devam edeceğini düşünüyorum. E, ama eğer görevi kabul ettiyse veya görev verildiyse e, kabine içinde veya dışında bir destek hükümete vereceği veya Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olacağı algısı oluşuyorsa demek ki bir e, ekonomik modeller üzerinde de bir hemfikirlik oluşmuştur. Mehmet Şimşek'in daha önceki duruşuna göre e, piyasalar bunu biraz önce söylediğim o revizyonlar, yenilemeler, farklı politikalara geçişleri olabilecek şekilde fiyatlayacaktır. Onun için e, son dönemde biraz bu yatırım, üretim, ihracat ve istihdam başlıkları altında cari fazla verme modelinin eksikliklerini de e, Sayın Mehmet Şimşek'in e, bence o anlaşmalar içerisinde ya da hemfikir olunma durumunda konuştuğu ve bunun da açıklanacağı ve bu yolda ilerleneceği düşünecektir. Yani bir isim üzerinden değil, bir aslında e, fikir üzerinden piyasalarda böyle bir olumlu beklenti olabilir. O açıdan sonraki açıklamalar ve yapılacak aksiyonlar, örneğin bir iki aylık Merkez Bankası e, duruşu e, veya yine bir iki aylık B D D K ve Sermaye Piyasası Kurulu içinde e, e, bazı daha önce yaptığımız düzenlemelerin ne aşamada rahatlatacağı e, oranlar üzerinden baktığımızda bunlar da yakından izlenecektir. Eğer bunlar oluyorsa ve Sayın Mehmet Şimşek de görevdeyse işte o zaman belki biraz daha güven ortamının gecikmeli de olsa yabancı yatırımcı nezdinde de bir karşılığı olur. Yoksa ben geldim e, demek evet bir pozitifliktir ama bunun hangi programlarla, projelerle destekleneceğini görmek isteyecektir yabancı yatırımcı. Çünkü takdir edersiniz ki piyasalarda bir e, şey var, yani dengesizlik unsuru fiyatlamalarda, faizden tutun da e, kur ve hatta borsayla vadeli piyasalar arasında bile zaman zaman biz bunu yaşıyoruz. Dolayısıyla bunun dengelenme sürecini yaşadıktan sonra yabancı yatırımcı e, biraz daha kendini garantiye alıp buraya gelmek ister. O açıdan e, isim e, bir karşılığı olduğu için bence önem arz etmektedir.
Çok teşekkürler değerli katkılarınız için. Bir başka yayında tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi günler.